Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız.
Evet, başlıyoruz yavru kedicik. Oyunu biliyorsun az çok değil mi?
Hayır.
Güzel. Görüşürüz arkadaşlar.
Adını biliyorum.
Başka videoda görüşmek üzere.
<laughs> Sadece adını biliyorum. Bitti.
Ciddi misin?
Ee, yani ola nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Hmm, tamam artık öğrenirsin, ne diyeyim. Biz mi teacher'ız?
Oh,
Hayır, keşke.
oh, what a pleasant day it is.
Ne anlatıyorsun kardeşim? Evet. Şimdi kapıyı açman gerekiyor. Kapı kilitli diyor. Ne yapacağız yavru kedicik? Markete gir diyor.
Evet.
Hmm, maymuncuk alacağız.
Ama ayıp.
Niye?
Paramızı çaldılar.
Paramızı mı çaldı?
Evet.
Aa, enerji içeceği. Al bakalım onu. Bırak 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 bırak.
Ee, burada da ne yapacağız bilmiyorum.
Anahtarla nereye açacağız?
Ay, bilmiyorum.
Anahtara gerek yokmuş ki, direkt girdin içeri.
<gasps>
Anam.
Scary Teacher geliyor. Scary Teacher.
Yedi ne?
Scary Teacher.
O ne ya?
Salladım. Bak. Ay, acıdı.
Aa, canımız azaldı.
Ya he he. Çok çirkinsin.
Ben gerçekten çok mu güzelim diye.
Evet, çok çirkin.
<laughs>
Ben bile daha güzelim. Ki ben kediyim. <gasps> Yakın, yakın, yakın.
Buraya mı geliyor? Nasıl anladın?
Bunun videolarını izliyordum.
Hı.
Her yeri biliyorum. Aha. Geldi bahçede, bahçede, bahçede.
Aa, geldi, yanımıza mı geliyor?
Hayır. Ah, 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 ah. Dönmesi iki saat.
<laughs> Evet.
Ah. Defol. Ee, levye aldım. Maymuncuk aldım.
Helal.
Zaten kendisi öyle. Şu an elimde tuttuğum.
Ben anlamadım, ne yapmaya çalışıyoruz yavru kedicik?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Ee, aslında burada ne yapılması gerektiğini biliyorum.
Ee, hadi söyle yapalım o zaman.
Ee, evin içine girer misin be?
Hemen giriyoruz.
E, mutfak mutfak aşağıda aşağıda.
Burada. Ama şuradan mı gireceğiz?
E, oradan değil, oradan değil. Ay, daha kısa yolu vardı.
Tamam, ne fark eder yavru, girdik işte.
Çok fark eder.
Heh.
E, ketçabı al.
O değil. Ee, bir dakika.
Nasıl bırakacağım peki ben bunu?
Levi'yi fırlatır mısın? Levi. Q.
Ha. Tamam. Bu mu?
Ketçap. Evet. Ay geldi. Dibinde.
Anam kaçabilecek miyim?
Kötü.
Lan sen nasıl hocasın? Boğazıma yapıştı hocaya bak sen.
Aynen şöyle. What are bla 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 bla. <laughs> Yaptı bizi.
Dövdü bize ya.
Ya tamam. Heh.
Ha, onun içine ketçap dökeceğiz değil mi?
Evet.
İğrençleştireceğiz onu.
Evet. Pislik. Allah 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 Allah.
Anam kapan kurmuş.
Eee psikopat.
Abi sen nasıl bir öğretmensin ya?
Aynı dayı gibi.
Ama bu bir öğretmen yani. Kapan kuruyor evine ya. Allah'ım yarabbim.
Psikopat.
Ha, aç kapıyı. Aa, sesi duydu. Yok, duymamış, kitap okuyor.
Dalardım.
Ha, yemeğine mi dökeceğiz bunu?
Evet.
Bunu da mı?
Evet.
Bunu da mı?
Evet.
Hepsini yemeğine dökeceğiz. Çorba mı yapacağız teyze?
Evet.
Haydi geliyor geliyor geliyor, buraya mı geliyor? Buraya mı geliyor?
Bilmiyorum. Geliyor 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 geliyor.
La bir şey yap. Kaç kaç kaç.
Kaçıyor.
Aç kapıyı. Dur ben sana yardım edeyim, böyle birlikte şey yapalım. <laughs>
Geldiler geldiler geldiler.
Anam.
Hay ben benim.
Ha. Ama yine iğrenç olacak ki, değil mi?
Bilmiyorum inşallah. Oh Allah zıyla.
Ha. <laughs> Kusuyor. Ay.
Dans zamanı.
Bakalım şimdiki görevimiz ne? Şimdi sen otur teyzem. Otur televizyon izle.
Televizyonunu patlatacağız.
Kend- Gerçekten mi?
Evet.
Biz de ne yaramazmışız.
Abi, eh, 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 hangisini seçelim? Dans mı edelim, hap, hapşıralım, hapşırtalım mı?
Bu ne?
Güldürelim mi, dans mı edelim?
Tabii ki de dans bence. E, tek başıma karar vermiş gibi oldum ama.
Ben zaten onu istedim. Dans et bakalım. Robot oldu.
<laughs>
Haydi biz de robotuz.
Şunu da alalım mı?
Alalım.
Hadi onun televizyonunu paramparça edelim. Kendini izliyor. Favori şovum diyor, kendini izliyor.
Evet. Psikopat.
Arkadaşlar bizim oyun maalesef sorun çıkarttı. Biz buraya kadar oynayabildik.
Ee, ama robot dansı güzeldi.
Robot dansı süperdi. <laughs> Niye böyle oldu ya? Çok da zevkli bir oyundu. Ha şu ilk kısmı arkadaşlar oynayamamıştık. Onu oynayalım şimdi. Evet arkadaşlar. Ha, şu an ilk kısımdayız değil mi yavru kedi?
Evet. Bir dakika bir dakika.
Anam görecek bizi.
Gel bili bili. Gel gel. Gel. Bir görsün bizi, ne olacak?
Anam geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç.
Ezik yavaş. Yavaşsın sen.
Ama çok hızlı geliyor. Niye dışarı çıkamıyorum? Göremiyor mu bizi?
<laughs>
Aç. Anam ne yaptın yavru kedi? Öldürüyordu bizi. Ama görecek bizi yavru, görecek bizi.
Gör, görsün.
Niye?
Kör mü? Allah! C T L neden bastım?
Allah'ım ya.
<laughs>
Ya keşke güzelce oynansa var ya bizde. Çok güzel bir oyun.
Haklısın. Hello Neighbor'daki gibi.
Evet. Geç burayı. Boş yapıyor orada. Dur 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 lütfen yakalanma. Lütfen lütfen.
Okey.
<laughs>
Okey.
Bu ne diyor? Ha, gerek yok buna. Devam edelim.
Yıldız istiyor. Hmm.
Açıl açıl açıl. Ya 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 yavru kedi yavru kedi ya.
Oh!
Ağlayacağım ya.
Ya Selami abi! Selami abi ne yapıyorsun Selami abi?
Aha kameraya bak, soldaki kameraya bak.
Biri geyik.
Anam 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 dönmüyor.
Aa, hareketimi görüyor musun?
E her türlü yakalayacak mı bizi?
Ee, hayır.
Bahçedeyken.
Selami abi! Selami abi! Kulaklık çıktı.
Anam kesin yakalanacağız. Eve mi girsek yok?
Selami abi.
Dönüş yapılıyor.
Aa,
Aa burada dikkatli ol.
E abanmam gerek. E, e.
Aman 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 aman. Bir daha aman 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 aman. Aha.
Oh, adam olsun.
Gel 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 eve gel eve. Çık lan, niye kontrole basıyorsun? Aç aç aç.
Dolap dolap dolap.
Aç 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 al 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 al.
Ah.
Koy koy koy. Anam bu daha koymamış. Daha bu koymamış. Biz ne yapacağız? Çık yukarı çık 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 çık.
Biraz bize. Biraz bize.
Gir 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 bir odaya gir gir gir. Burası neresi?
E, bir dakika kapıyı kapatalım. Selami abi. Selami abi.
Aa.
Two hours later.
Heh kapattım.
Kulaklık çıktı. Kulaklığı takamadım iki saatte. Bir dakika.
Şunu yakalansana bir.
Hayır, hayır. Enerji içeceği, enerji içeceği.
Ha nerede?
Orada.
Guluk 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 guluk. Kapana yakalansana bir. Aa, al onu.
La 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 la.
E gazete okumayacak mı şimdi? Aa yanımıza mı geliyor?
Aç kapıyı.
Bence şakayı böyle yapalım ya. Güzel olur.
Ama kendisi yok ki hanımefendinin. Şunu eline al. Bize geldiği an yere koyalım bunu, tamam mı? O nerede şu an görebiliyor musun? Anam oturdu. Bu nereye oturdu?
Please please please.
Heh. Al şunu. Koyduk mu altına? Tamam.
Kaç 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 kaç.
Bir de buraya kapan koy, kapan kapan, şuraya kapan koy. Şuraya şuraya ya, buraya değil. Buradan geçmeyecek ki.
Boş ver Selami abi, boş ver lütfen.
Ya. Aa.
Selami abi lütfen boş ver.
Hadi git.
Selami abi, Selami abi. Ya, ya Selami abi ne yapıyorsun? Selami abi ne yapıyorsun?
Ne istiyorsun? Anlamıyorum ki ne istediğini.
Ya. Boş ver, zaten kazandık. Dur evim, evimiz evimiz.
Burası bizim evimiz mi?
Evet. Galiba.
Gir bakalım içeri.
Girmiyorum. <laughs>
Şarkı söyleyerek gidiyor. Ama bilmiyor ki trolleneceğini. Ortada gazete yok. Ay.
Elin koptu elin.
<laughs>
Normalde eli onun kopması gerekmiyor muydu?
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Keşke daha fazla oynayabilseydik ama maalesef ki bir sorun çıktı. Ee, sorunu halledebilirsek bu oyunla ilgili bir sürü video çekeceğiz. Ama tabii sizin de like patlaması yapmanız gerekiyor. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.